Bir, Osmanlı padişahları neden hacca gitmemişler? Bu sorunun birinci cevabı şudur. Tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet. Onlar bir ümmet, bir milletti. Kazandıkları şeyle Allah'ın huzuruna gittiler. Günahları varsa cezasını çekerler. Sevapları varsa onun faziletine ererler. Ben şahsen bütün hissiyatımla Osmanlı padişahlarının delilerine dahi bir şey demeye aklımın köşesinden geçirmedim. Delisi yoktur, en delisi çeşitli devirlerin en akıllarından daha akıllıdır. Sadece bir şey söyleyeyim. Osmanlı padişahlarının benim İslam'ı anlayışım içinde zihnimi en çok tırtıklayan padişah Abdülmecit'tir. Yani tertip ettiği mahfillerde atalarının gittiği yolu unutarak, Müslümanlığın prensiplerini unutarak ayağına cislik geçirip dans eden adamdır. Fakat Mekke ve Medine'ye gittiğiniz zaman sorarsınız, şu Harem-i Şerif'in etrafındaki revakları kim yaptı? Ravza-i Tahire'de eski şeklinde hurma ağacından direkleri söküp de yerlerine mermer sütunları kim dikti deseniz, size diyeceklerdir ki Osmanlı padişahlarının o af buyurun serserisi var ya Abdülmecid, o dikti diyeceklerdir. Osmanlı'nın serserisi dahi bu kadar Mekke'ye Medine'ye bağlıdır. Devrin içirdiği şarap ile mahmur, bakışı bulanmış Abdülmecid dahi bu kadar Resulullah'a bağlıdır. Osmanlı'yı bilemedik biz tabii çünkü biz atalarımızın tarihini İngiliz'in tahrif mahiyetinde tarih adı altında bize intikal ettirdiği şeyden öğrendik. Acıdır. Bir gün senin atanın tarihi yazılırsa onda doğruyu görecek ve öğreneceksin. Hac bir farzdır. Şu ana kadar, devrimize kadar çok devlet ricali hacca gitmemiştir. Emevilerden de hacca gitmeyen vardır, Abbasilerden de hacca gitmeyen vardır. İki maslahat terazinin kefelerine koyup tartıldığı zaman, umumun menfaatine bakar, maslahat tercih edilir daima. Mesela benim şahsi farzımla, milletin umumu ayakta durması salahı, hususiyle içtimai salahı tartıldığı zaman, ben şahsi farzımdan feragat edecek, milletin umumi salahı adına icabında seve seve kendimi cehenneme atacağım. Bu şahsi bir farzdır. Hac şahsi bir farzdır. Ama şu milletin adalet ve istikamet içinde idaresi ve bir saat adaletle hükmetme, yüzlerce sene ibadete racihtir sözüne dayanarak, pek çok seneler ve saatler ve haftalar adilane hükmetmesi bu milletin içinde herhalde gideceği haçtan daha hayırlıdır. Hususiyle Batı'nın hainleri mütemadiyen Yeniçeri'yi tahrik ettikleri bir dönemde, Ve Yeniçeri'nin Avrupa devşirmesi askerin ilk zamanlarda bütün meşgul hizmetine rağmen sonra sık sık kazan kaldırmaları karşısında Osmanlı Padişahı'nın Haremeyn-i Şerifeyn'e gitmesi evvela Yeniçeri'nin daima şüphe ve tereddütlerin dolaştığı kafasında yeni bir şüphe hasıl edecek. Acaba yeni bir ordu mu teşkil edecek diyecekler. Nitekim 3. Selim'e karşı aynı şeyi yaptılar. 2. Mahmud'a karşı aynı şeyi yaptılar. Binaenaleyh bir taraftan Yeniçeri'nin endişesi mani oluyordu buna. Bir taraftan son devirlerde birbirini takip eden ihtilaller, inkılaplar mani oldu buna. Bir taraftan Batı'nın hiç doyma bilmeyen aç canavarlarının Osmanlı'ya hain bakışları mani oldu. Osmanlı umuma hizmeti karşısında ben bu farzı terk edeceğim dedi, hacca gitmedi. Şahsi farzda kusur yaptı. Fakat Osmanlı hiçbir zaman hasta devrine kadar farz olan cihattan dur olmadı. Ya tedafi cihadını yaptı, memleketini korudu, iç dış saldırılardan korudu veyahut da dışa doğru İslam'ı neşretme savaşını verdi, cihadını yaptı. Daima cihatta, yani daima bir farz ameliyesinde bulunan bir insana sen niçin cihat yapmadın denemez. Hem o türlü amelin ayrıca bir hikmeti daha vardır. Hak ve hakikati neşretmek, dünyanın en ücra yerlerine kadar Allah'ın adını götürmek, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın başlattığı İslam'ın neşir, tebliğ ve irşat davasında dahi müşahede ediyoruz. Mekke devrinde hac yoktu. Medine devrinde de hac yoktu. Allah Resulü ilk ve son bir kere farz hac yaptı. Her şeyi bitirdikten, Ümmül Kura'yı fethettikten, kabile kabile cemaatlerin İslam'a dehalet ettiğinden sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kere farz hac yaptı. Osmanlı bu ufka gitmek istiyordu. Osmanlı'yı bilmeyen bilemez, bunu anlayamaz.